Başlatıyorum. Hepinize selam. Sen de selam devam.
Selam. Selamünaleyküm kardeş.
Biz Gacha Life editörleri falan oynuyorduk. Şimdi devam edelim. Evet.
Az önce daha bir dakika önce başladık. <laughs> Niye mi Elif'in tabletinden oynuyorum?
Evet kanka.
Çünkü şarjım bitti.
Devam hadi.
Daha tabii birleştirerek oynuyorum.
Vaa! Abla selamun aleyküm.
Ben hiç şey yapamam, bay bay.
Tamam hadi.
Ay! Düşüyordum bismillah.
Vallahi yere buz koyarım, giden gitsin.
<laughs> Ne yapayım, gitmeyeceğim ben.
Ya zaten okulda tam 24 saat kapalı, şaka yaptım tabii.
Ben ayakkabılarımı giyip bir yere gidiyorum.
Bir gün şaka yaptım tabii, 15 gün kapalı yani.
Allah rızası için dışarı çıkayım.
Ya bana niye söylüyorsun? Ablana söylesene.
Tamam ben çıkıyorum.
Hayır çık.
Allah rızası için çıkayım.
Çık çık ya.
Yok.
Kardeşim ne diyeceksin? Abla.
<laughs> Bekleyin.
<laughs> Oğlum Allah cezanı vermesin. Pis.
Canım bir şey demek istedi.
Tamam de.
Priscilla!
La kız sen de çok güzel.
Priscilla.
Kedi sana.
Gelsene. Ay ne oldu? Dışarı çıkak mı? Çıkak.
Hey!
Bye.
Ya benden izin alma. Ben Lili'yim ben.
Sana ne ulan?
O benim kızım değil mi?
Senin kızın mı?
Pardon, benim kardeşim değil mi? Neyse uzatmayalım.
Değil.
Benim kardeşim değil mi kardeşim? Neyse sen de değil diyeceğim.
Değil. <laughs> Herkesin kardeşi.
Allah'ım yarabbim.
Bunlar ne yapıyor?
Selam, ben hızlı hemen geldim de. Işınlanarak geldim ben.
Ay gel gel buraya gel. Allah bismillah, bunlar burada geziyor.
Ablacığım ne yapıyorsun sen Pusila'yla ha?
Neyse hadi biz gidelim ya.
Ablacığım ne yapıyorsun sen Pusila'yla?
<laughs> Şey gezmek istedik öyle.
He tamam bak, ben de izin alsam iyi olur. Hadi gidin.
Bye. Ben kaçar.
Pusula karşı. Hadi.
Bir daha gelmeyeceğiz eve.
He, o zaman siz de bir güzel ışınlayayım eve sizin bir boyu.
Şaka yaptım. Akşamlar sonra.
Ya arkadaşım sen niye abartıyorsun acaba? Anlamıyor mu? Onlar çocuk çocuk pardon. Biz çocuğuz çocuğuz, anlıyor musun? Tamam da ben hepinizden büyüğüm.
Hayır. Bu arada ben bunu konuşturuyorum.
Ana unuttuk ya.
Lili. Ay. Bir şey diyeceğim. Bunlar akşam oldu. Saat kaç oldu? Çok geç oldu. Saat 10 oldu.
Tamam yatalım o zaman.
Uyku saatleri geldi çocukların.
Sen direkt hızlıca koşabilirsin istersen, zaten izin veriyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? En son yakalamacı oynuyorduk.
Uyumama.
Ne çok bir şey yapıyorlar. Neyse hadi gel.
Polis hadi gidelim.
Hadi gel. Birazcık dondurma yiyelim. Ha, olur.
Roller kontrolden çıkınca biz. Hadi gidelim.
Ay, dondurma yiyorlar bunlar. Ne yapsak güzel acaba? Sıkıldım. Neyse ben de gidiyorum onlarla.
Ha tamam.
O da <laughs>
Abla, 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 alan abla. Hadi koşturmacı oynayalım. O sırada birbirine çarpınca olan da.
Ah!
Yine.
Ah, kafamı vurdum ketçapa.
Ay kafamı vurdu.
Aa, şaka yapalım. Ketçapla gözümü şey yapak mı? Aa, olur.
Ey.
Aa, gözüm, gözüm, gözüm.
Kanka hadi. Ya kardeşim kalk hadi. Tamam.
Ah, bu arada gözüne ketçap yeri.
Hadi gidiyoruz.
Ketçap. Aa, gözüm, gözüm acıyor.
Ya ketçap mı sürdün?
Hayır, hayır, birdenbire oldu. Aynen o şekilde birdenbire oldu. Ben de ne olduğunu bilmedim. Kardeşim sen arkamda dur yeter ki. Vay!
Daha Furina.
Ah.
Burada Furina ile Lucy hep tartışıyorlarmış ama
Şaka yaptım. Neyse ben gidiyorum.
arkadaşlar buradan da size özet çıkarıyorum. Siz bu halini biliyorsunuz.
Aa, uyku saati gelmiş.
Diğer iki bölümden biliyorsunuz zaten şu karakter.
Neyse ben uyumaya gidiyorum. Ablam nerede benim?
Üst kattadır.
Üst katta. Ben beni üst kata ışınlayın ulan.
Tamam hadi. Gel al şu yıldızı git.
Üşeniyor kendim ışınlayın.
Ama geri vermiyorsun ha.
Ben de mi gittim?
Hadi.
Yatak odası.
Arkadaşlar burada daha böyle editör.
Yatak odası.
Yatak odası. Ya. Yatak odası ne zaman kadar zaten gelenler.
Kardeşim.
Geçmiştim.
Bura.
Buradan.
<laughs> Bu <laughs> kimle yatıyor bu çocuk? Bu adam.
Furina mı? Yok. Furina mı?
Bu.
Furina bu kızda yatıyor.
Ay ay.
Ay canım ne yapıyorsun?
Ne yapayım yapacağım.
Yine başlamışız kavgaya.
Ben uyuyacağım. Boş boş konuşma.
İyi tamam ya. Zaten sen de uyuyorsun hep.
Şöyle ne yapsam? Aa!
Nasıl düşüyor valla.
Aa!
<laughs> Nasıl uyuyorlar sen ya?
Onlar. Aa,
Al işte düzgünce uyu yani. Hanımefendi kızlar. Furina.
Ah ne?
Bir şey yok.
Adam niye uyanır?
Uyanın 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 uyanın.
Uyanmayacağım.
Hadi erken kalkma rutini. Uyanın uyanın uyanın. Hadi erken kalkma rutini.
Onu ben
Furina uyanmazsan.
Uyanan olan kardeşim. Gene mi kavga ettiğiniz akşam sesler duydum. Ay ah! Düştüm ulan.
Dur.
Heh.
Benimle bana dışarıda ben uyuyorum. Umut abim uyuyor. Eşek gibi bağırıyorsun. Bak ben işe gidiyorum. Bugün izinliyim bir uyuyayım dedim. Senin yüzünden uyuyamadım. Mal mal bağırıyorum. Bok var bağırıyorum. Değil mi? Şu an bok var bağırıyorum.
Ay bak.
Niye bağırıyorsun?
Hayır yok.
Niye bağırıyorsun?
Oyuna dalmışım.
Ben de sana dalayım mı şimdi? Bağırma.
Kanka bize B. <laughs> Allah. Aa, bir dakika. Allah bizi kahretmesin. Arkadaşlar oraya sansür koyarız, bir şey olmaz.
Düştüm ya.
Bir dahakine sansür koyacağız. Arkadaşlar bu arada sesli için özür dileriz, sansür koyacağız.
Af uyumak istiyorum ben.
Tamam uyu Furina'cığım. Ya da uyuma Furina.
Niye ya? Uyumak istiyorum. Uy, ben uyutmadı hiç. Onun için ona bir yüz yapacağım.
Çıkır donduralım. Dondururum bak, yapma ya.
Dondur, nasıl donduruyor?
Ya kanka.
Va, donduramadın. Aa, donduramadın. Va, donduramadın.
Ya kanka.
La, donduramadın.
Al sana bir sürü dondurma gücü.
La.
Al.
Oh, kafam.
Pardon uzatmış olabilirim.
Ah, kafama. Al sana. Kafam burada.
Ay ben bunu şöyle atayım. Şöyle sana atayım.
Oh!
Al işte yeni numaram.
Uzatsın.
Evet çünkü istedim.
Ah.
Bak bana benimle oynama oynama.
Kafam. Ah, kafam, kafam.
Aynı babası gibi oynama lan.
Bir bakayım ulan ben.
Neyse. Babu. Babu.
<laughs> Anne kucağında.
Tamam. Ha, pardon. Ben konuştum.
Niye kardeş kardeşim? Canım istedi ondan. Tamam.
Peki bunların aileleri nerede arkadaşlar? Siz yorumlara yazın ailelerin adını.
Düşünüyorum. Neyse. Buraya bir durdurabilir miyiz acaba?
Durdurmam.
Hadi ben gidiyorum. Bay bay. Ben gidiyorum. Durun. Bir şey yaptım.
Oldu. Bay bay.
Evet. Lan kafana. Ay. Ayağı bitti. Ayağı bitti.
Uyanın ona. Uyansın arkadaşlar.
Kardeşim uyan yoksa sana tekme atarım.
Tekme atın.
Ay. Allah. Ben uyandım ablacığım. Uyandım. Ha, sana saygı.
Hadi bay.
Evet. Evet. Yarışmacılarımız Angel ve Furina. Yarışması. Furina'cığım, ablacığım bak. İlk sihirleri acımasız yapma zaten. Çok korkunç olacak. Beni bak tahmin ettiği gibi sihir yapmıyorsun. Tamam mı Furina'cığım? Başlayın. Furina. Başlayın dedi.
Başlayayım mı dedi. Tamam. Bütün işlerimi.
Kedi at. Orada kedi atabiliyor.
Ne?
Kedi atabiliyor kediyle.
Kedi gücü.
Vallahi kedileri ben çok severim. Gelin küçük pislikler, ben sizi seviyorum. Gelin. Yok yok, size mama vereceğim, alın. Ya ısırmayın.
İstiyorum evet.
Aa, tamam sonra.
Seni yatıracağız.
Tamam ver. Aa, dur kemer.
Tırmanacağız. Al sana tırmanacağım.
Ay zaten bu benim katmam var. Al size. Al al.
Ha, bayıldım ha.
Tamam hadi size mama vereceğim.
Hayır.
Ha, et istiyorsun değil mi?
Hayır.
Ne istiyorsun?
Seni istiyorum.
He tamam. Gel kanka gel.
Seni istiyorum ha.
Al bunu ye.
Ay.
Onun bir sürü sihri var. Al kendine git.
Onu attım dışarı. <laughs> Gel be.
Ay.
Neyse bu kadarmış. Çat çat çut çat.
Acımasızlık yapmasak iyi olur Furina ablayım ben abla. Ya Furina. Ya ben de kedi atarım görürsün. Furina. Bir şey gelmiyor şu an bana, farkında mısın? Furina bana bir şey olmuyor, farkındasın değil mi? Furina bana bir şey olmuyor Furina. Furina ayağından tutuyorum Furina. Furina. Yeter. Yeter yeter yeter. Ya hala hareket ediyor, delireceğim. Hareket edilmez kanka. Hareket edilmez kankam ulan.
Gel lan dövüş yapak.
Tamam. Ya bu beni kendisini bir şey sanıyor be. Al sana dövüş. Çat.
Bir şey kendiliğinden bir şey oldu.
Olmadı. Çat çat çat. Çat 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 çat.
Aa.
Love is all over.
Şimdi ben ya.
Kafana çıktı.
Evet. Benim kahramanlığıma son bir dakika kalmış. Benim gitmem lazım. Neyse birazcık daha durayım.
Wow.
Evet, kazanan birinci.
Ça.
Evet, saniyemiz dolmak üzere. Birinci olan şu an gözükmüyor. Birazcık daha oynayacaklar.
Ça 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 ça.
Ya bitti.
Çek bata çek bata. Ça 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 ça.
Ya. Hadi bay bay.
Ça.
Ya.
Ça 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 ça. Ça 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 ça.
Şimdi seni bir yukarı kaldır. Fossillian senin nerede işin var? Allah, bu kız sinirlendi.
Ay beni buraya attı.
Bu kız sinirlenmiş, en iyisi ben sinirlendim.
Beni yeme bunu ye al. Allahu Ekber. Selamünaleyküm.
Lan git yoksa seni.
Ça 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 ça. Hadi bay bay.
Şu an çok sinirliyim. Gidersen sevinirim Fossillian.
Bye.
Yoksa kedi kulağını. Allah'ım yarabbim.
<laughs>
Dünyadaki en kötü günümdü. Allah'ım yarabbim, dünyadaki en kötü günümdü.
Yine karnım ağrıdı.
Vallahi bir sinirim var ki.
<laughs>
Anlamıyorsunuz işte, anlamıyorsunuz. Cam kırıldı.
Aleyküm selam kardeş.
Kanka cam kırıldı Furina. Neyse iyi olmuş bana.
Oh!
Hadi.
Yangın yaptım, hadi bay bay.
Evet.
Seni şimdi yangına atalım.
Hadi iyi at. <laughs> O sırada yanlış yangın atınca gelen his.
Hey.
<laughs>
Hepsini attım sana. Ben de gireceğim. Ay, ay yandım bismillah.
İnşallah girmezsin demiştim. Çabuk çık lan buradan. Çabuk.
Tamam alayım seni.
Ya çık. Heh, tamam. Çıksaydın daha iyi olurmuş vallahi.
Çıktım. Ben niye böyle duruyorum içerisinden? Öpüşüm yerine.
Bu da. Sana bir özür borçluyum.
Niyeymiş ya?
Çünkü yanlışlıkla camdan attım.
Camdan mı attın?
Hı hı.
Ne zaman oldu?
Az önce attım ya.
Az önce atmadın. Bir sen camdan mı attın?
Hı.
Hey sen beni camdan attın. Ha tüh. Osmanlı tokadı ah. Elim bile.
De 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 de.
Can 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 can.
O.
En iyisi ben kaçayım.
Aa, uçtu.
Kendim.
Allah, şimdi ben ne yapacağım? Olamaz, ev yanıyor.
<laughs> Gel Furina seni alayım.
Aa,
Ya Furina gelsene.
yok kardeş, ben evin içinde daha. Aa, atıyorum.
Üf, sen
Kolumdan attınız beni. Yardım edin.
ya gel gidelim ya.
Tamam, hadi bay bay. Aa, tekmelerle, tekmelerle, tekmelerle ve şöyle de var.
<laughs> Ben oraya gidecektim. Neyse. Dur şu propsları kaldırak oha kaçın. O sırada evdeyken. Allah'ım Allah'ım. Gerçekten bu kızları ben şimdi bir ne yapayım? Ne yapmışlar yeri görüyorum şimdi.
Allahu Ekber, ben kaçıyorum.
Bak bir alev ışını atarım şuradan mahvolur kovarım.
Ben sü diyerek sana veririm. Sü.
Ya git ya, içinden geçiyor. Hadi git.
Sü, ben oyun oynuyorum, tamam mı?
Tamamdır.
Benim arkadaşım nerede?
Tam da arkadaşın al gitti.
Popişine tekme atıyorum.
Selamünaleyküm.
Sen niye buradasın? Hadi gel beraber olalım. Gel beraber.
Tamam. Güçlerimizi birleştirelim.
Hadi buna yapak ve buna alevlendirek.
Ben alev gücünden nefret ediyorum.
Ha şimdi arkadaşlar ne oldu?
Kızlar, siz bayağı ne yapıyorsunuz? Çabuk gel buraya.
Aa!
Anne. Pardon ya, anne dedim de sana.
Lan. Aa, gidiyorum.
Hadi bay bay Furina.
Aa, kanka yardım et.
Yardım etmeyeceğim. Ya gel ben seni tutayım.
Ah.
Ben gideyim, sen gitme.
Ah.
Hadi bay bay. Ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Acım tabii. O sırada.
Yok.
Ya ben hoş.
Siz benim karşımda <laughs> nereye attınız?
Biz atmadık, kendisi yanlışlıkla gitti.
Siz attınız.
Atmadık abla, bak atmadık.
Ona hayat ça çu ça çu.
Ya
Bir kavga nedeninden sonra. O kendi.
gerçekten anlamıyorum. Bizim bu dertlerimiz. Ben şimdi kardeşimi gidip alacağım. Şuradan geçeyim lütfen.
Selamünaleyküm.
<laughs>
Onu orada bıraktım.
Tamam, bir şey olmaz.
Tamam, bunu ışınlıyorum. Işınladım, ışınladım, ışınladım.
Hepsini ışınlama, hepsini ışınlama ya.
Işınladım, ışınladım. Evet.
Neresi komik, sadece bomboş ekrana gülüyor Belinay.
Bok mu?
Bomboş. Allah'ım.
Bok.
Belinay bir şöyle bir şey isterseniz like atın.
Gülme krizi tutma.
Al sana, al sana, al sana. Al sana kız, al sana.
Kulağım.
İyi misin? Ay, ay, la, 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 la.
Aa!
Gacha Life videosu bu kadardı. PT2 için like.